Evet abi.
Başlayalım.
Evet.
Konumlar burada. Turbolu pişirme, alt üst pişirme, turbolu pişirme, turbolu alt, sadece alt, ızgara, şu üçü. Burası yoğun, burası orta, sadece kısımda ızgara yapar. Normal ızgara, çözme, bu da hızlı ısıtma. Alt üstte çift tepsiyi yer değiştirerek pişirtebilirsiniz. Turbolu'daki tepsiyi yine normal pişirebilirsiniz. Turbolu alt dediği alttan daha yoğun ısı vererek pişirir. Sadece alt, zaman zaman yiyeceğin altını pişmediğini görürseniz burayı kullanabilirsiniz. Şu üçü ızgara zaten.
Ha, altı mesela pişmediyse altı çalıştıracağım.
Sadece altı kullanabilirsiniz. Altını daha çok pişirebilirsiniz.
Ha.
Bu donmuş gıdaları çözme. Bu da ön ısıtma gibi düşünün bunu da. Bir şey pişirmeden önce bir 10 dakika falan ısıtmanız gerekir. Burada daha çabuk ısınır.
Evet hocam.
Burası ısı derecesi. Izgaralarda maksimuma getiriyorsunuz.
Izgara dediğin et pişirirken.
Tabii şu üst bölüm ızgara bölümüdür.
Ha.
Burayı kullandığınız zaman şu üçünden birini kullanırsanız eğer mutlaka ızgara derecesine getirmeniz gerekiyor bunu.
Bu dijital ekranı kullanacak mıyım abi ben?
Dijital ekran çocuk ki buradan saat ayarlayabiliyorsunuz.
Tamam.
Bakın şöyle yapayım. Şuradan alarm. Beni uyarsın diye.
Süre bittiği zaman mı uyarıyor?
Evet, süre bittiği zaman buradan otomatik pişirme.
Ben süreleri buradan mı ayarlıyorum?
Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. İsterseniz hiç ayarlamayabilirsiniz.
Ha.
Tamamen tercih meselesidir. Bu alarm, bu pişirme süresi, bu pişirme süresinin zamanı, bu da normal günlük saat ayarıdır. Bunları artı eksiden yapıyorsunuz.
Anladım.
Örneğin bir alarmı ayarlayalım.
Oradan menü değiştiriyor. Oradan da artı eksi.
Tabii 5 saniyeye kadar bir ayarlayayım ben. Görelim. 5 saniye sonra çalacak zaten. Ya da şöyle 3 saniye ayarlayalım. Bekleyelim şimdi. 3 saniye sonra alarm çalıyor bu şekilde.
Evet.
Tekrar bunu dokunarak tutuyorsunuz. Şu çocuk kilidi, buna bastığınız zaman çocuk emniyeti devreye girer, ekran anahtar işareti yanar. O devrede ise fırın çalışmaz.
Kaç? 10 saniye falan bastın herhalde değil mi?
Evet, yaklaşık 7 saniye kadar basıyoruz.
Evet.
Şöyle. Bunları açıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz çalışırken de mesela. Şöyle anahtar işareti çıktığında hiçbiri yok.
Şu an bunlar da mı çalışmıyor?
Düğmeler çalışır. Bu sadece fırının çalışmaması içindir. Düğmeler çalışır, problem yok. Ama
O sadece LCD mi durduruyor?
hayır, fırının çalışmasını engelliyor.
Ha.
Fırın çalışmaz.
Yani bunlar sıfıra gelse de fırın çalışmaya devam mı ediyor?
Hayır, çalışmıyor.
Ha.
Yani diyelim ki siz evde yoksunuz, çoluk çocuk bunu geldi haberiniz yokken açtı. Bu devredeyse açamaz.
Tamam. Ha, anladım.
Çalıştıramaz.
Anladım.
Bu sadece onun içindir.
Çalıştıramaz.
Başka hiçbir amacı yok.
Anladım. Çalıştıramaz.
Zaten bakın şöyle devre dışı bıraktığımızda da ışıklar yanar, cihaz devreye girer.
Tamam.
Şöyle.
Anladım.
Bu kapalıyken zaten çalışmaz fırınlar.
Tamam. Tamam.
Tamam. Güle güle kullanın.
Eyvallah abi.